İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir fal bakalım sizinle. Bakalım falımızda ne çıkmış. Hadi hepiniz kahvelerinizi alın gelin. Güzel güzel fal bakalım. Evet arkadaşlar. Baş harfi N. N harfiyle başlayan birinden bir haber geliyor. <clears throat> N ve E harfi var adında.
Evet, Selim işte.
Biraz sıkıntıların,
Şey, Selim mi?
evet biraz sıkıntılar e, çıkmış. Şöyle e, bir sıkıntıya düşmüşsün.
Selma.
E, şöyle bir e, senden e, üst düzey çalışan biri olabilir. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşamışsın. Yani böyle o onu sen çok kafaya takmışsın. O onunla ufak bir böyle tartışma değil de ufak bir sürtüşme gibi bir şey geçmiş aranızda. Onu sen çok kafana takmışsın ve o seni birazcık sıkmış. O sana sıkıntı yapmış ama yakında rahatlayacaksın, merak etme. Ee, bir yola gidip N harfinde biriyle tanışacaksın. Böyle çok da beğeneceksin yani o tanıştığın kişi. N ve E harfi var adında. Çok da beğeneceksin, çok da iyi anlaşacaksınız. Evet, şurada küçük bir kalp çıkmış. Karınca gibi de çalışkan çıkmışsın. Hiç yerinde durmuyorsun. Sürekli e, o işten o işe, o işten o işe gidiyorsun.
Evet, bu aralar öyle şehir dışı, şehir içi her yere koş.
Böyle bir uçan balık çıkmış bak şurada. Evet. Böyle çok hızlı bir şekilde gelecek olan bir kısmetim var. Böyle to- şurada. Hemen şurada. Görünür mü acaba? Hemen şurada şişman bir adam çıkmış. Elinde bir telefon var. Bu şişman adamdan sana bir telefon geliyor. Ee, bundan sana bir, bir teklif var. Yalnız bu harf, isim falan çıkmamış burada. Ee, bu, bu ama tanıdığım biri yani. Temiz aydınlıkta çıkmış. Hemen bu balık da onunla ilgili. Bak burada bir bumerang gibi bir şey çıkmış böyle. Ee, bazı insanları hayatından atıyorsun ama geri dönüyor, geliyor sanki. Yani bir bir bayan bu. Böyle şöyle geniş kalçaları falan geniş çıkmış bir bayan. Onu sen hayatından çıkartmaya çalışıyorsun. Çıkartıyorsun. Ee, Bir müddet sonra geri geliyor, hayatına girmeye çalışıyor. Bak burada bir mantar çıkmış. Yani böyle aniden bir bir gündem değişikliği var.
E, bulunduğun yerden de ayrılabilirsin sen böyle. Çünkü yolun açık çıkmış, güzel kısmetlerin de var. Sana burada güzel bir kapı açılmış. Evet, güzel bir kısmet kapın var. Böyle ellerini kaldırmışsın. Yani sen bir iş değişikliği yapacaksın. Zaten bulunduğun işten çok sıkılmışsın. Böyle aranızda, böyle patronunla aranızda ufak tefek sürtüşmeler de olmaya başlamış. Sıkılmışsın ve sana güzel bir iş kısmeti var. Ee, hatta bak şurada nasıl çıkmış biliyor musun? Sen o sana gelen iş teklifini kabul edeceksin. Buradan ayrılacaksın. İlk önce aranızda ufak bir tartışma gibi çıkmış. Bak şurada e, sanki e, o kişi e, tartıştığın, sürtüşmeler yaşadığın kişi böyle dizlerin üstüne çökmüş, yalvarır gibi çıkmış. Yani aslında senin e, gitmenden de korkuyor. Gitmeni de istemiyor. Çünkü böyle onun her işini sen hallettiğin için e, gitmeni de istemiyor aslında.
Ama ama lafa gelince de git diyor.
Hı. Gitmeni de aslında hiç istemiyor. Ama sen böyle güzel bir teklif alıyorsun. Bak mantar gibi birden aniden bir gelişme. Ee, ve sen böyle e, kollarını açmışsın, burada oynuyorsun. Bak bu e, şöyle bir şey çıkmış. Bir e, dükkan gibi bir yer var. Dükkan gibi, ofis gibi ama böyle tek katlı bir yer burası. Oradan sana
Aha. Mehmet Karaoğlu'nun
Oradan sana güzel bir haber var. O kişinin elinde iki tane kuş var. Böyle kuşları havaya uçuruyor. Bak o orada bir e, bayan da çıkmış.
demek ki iki projeleri var.
Böyle uzun uzun saçlı, uzun siyah ve dalgalı saçları olan zayıf bir bayan getirecek sana haberi. Evet, çok kısmetli bir döneme girmişsin. Çok kısmetlerin var. Bak burada bir eğlenceli bir ortama gireceksin. Ama böyle yani düğün ya da nişan gibi bir şey değil bu. üç dört kişi acaba bir bu yeni girdiğin işi kutlama mı yapacaksınız? üç dört kişi böyle kollarınızı açmışsınız, oynuyorsunuz yani. Böyle oynarken çıkmışsınız. Şakur şukur oynuyorsunuz. Evet, yo, kısa bir evet gidip geleceğin yollar var. Bu gidip gelece sen şimdi yola gideceksin, geleceksin. Ondan sonra bu iş kısmeti. Hatta yolda giderken bile bunun haberini alabilirsin. Burada çok güzel bak şur, şurada e, görünüyor mu acaba? Şurada parmağımın altında kocaman bir karanfil çıkmış. Evet, sen var ya, senin her şey çok yoluna girecek. Hayatında olumsuz giden her şey, evet çok sıkıntılar falan yaşamışsın bir dönem. Çok sıkılmışsın, çok bunalmışsın ama şansın da dönüyor. Bak burada yengeç, burada tavşan, burada da büyük bir karanfil. Hayatında çok güzel şeyler olacak. Sen böyle aşkı, sevgiyi, her şeyi bulacaksın. Bu Ekim ayı senin için çok uğurlu. Bak sen parayı da bulacaksın.
Evet, burada bir yolun var. Ee, yola gidip geliyorsun. Bir iş görüşmesi için bir yere gideceksin. Ama iş görüşmesi yaptığın kişi var ya, böyle kocaman bir e, rakun gibi çıkmış <laughs> yani. Çok böyle nasıl diyeyim, çok kısmetli, çok varlıklı, çok kısmetli, çok güzel bir iş bu.
Çok varlıklı bir adam zaten.
Sen bu işte çok mutlu olacaksın. Bak burada at var, sen muradına ereceksin. Buradan kurtuluyorsun. Bu seni bunaltan, daraltan işten kurtuluyorsun. Yeni ve güzel bir iş. Sen iş, aşk hepsi peş peşe geliyor. Evet. Ee, sonra burada bir, bak burada bir artı çıkmış. Yani hayatında her şey olumlu gitmeye başlayacak. Bak beş rakamları çıkmış her yerde. beş para demek. beş vakte kadar para, bir yerlerden para geliyor. Bak çözülmesi gereken bir miras olayı var. O miras olayı da böyle yılın ikinci döneminde, yani böyle e, kışın ortalarında falan çözülecek gibi bu miras olayı da. Bu sefer sen hep e, karşı tarafı aramışsın. Bu sefer onlar seni aramaya başlayacak bu mirasla ilgili.
Ha, dayımlar aramaya başlayacak demek.
<laughs> Böyle iki güzel aydınlık kapılarım var. Çok güzel kısmetlerim var. Evet, çok sadık bir dostum var. Böyle e, yani bugün yarın nasıl söylesem e, böyle uzun zamandır böyle bebek bekleyen, çocuğunun olmasını isteyen bir arkadaşım var. Böyle çok da sadık birisi olarak çıkmış. Yani çok da sevdiğin sadık bir dostun.
Hı hı.
Ee, ondan bir bebek haberi. Hemen bugün yarın bir bebek haberi geliyor.
Ne maşallah.
Onun adında H harfi var.
Haydar.
Evet, onun adında H harfi var. Bugün yarın bir haber alacaklar ve çok sevinecekler. Ama hiç kimseye söylemesinler bir müddet. Çünkü bunların bunlara hemen nazar değiyor. Hiç kimseye söylemesinler, böyle bayağı bir müddet gizli tutsunlar. Onun eşi şöyle çıkmış. Uzun siyah saçları var, hafif toplu, beyaz tenli. Evet, güzel haber var. Ve bu bebek var ya, bu, bu bebek onlara o kadar kısmetli, o kadar uğurlu gelecek ki e, böyle önceki yaşadıkları üzüntüleri falan her şeyi unutturacak. Hemen de ilk haberi de sana verecek. Evet, çok yakında böyle çok mutlu olacaklar ve sen de onlar için çok mutlu olacaksın. Ya hemen bugün yarın yani haber gelir bugün yarın. Evet, şöyle bir de tabağımıza bakalım.
Uzun uzun yolların var. üç dört tane yola gidiyorsun.
Hı hı.
Sen artık bu yollara gidip gelmekten de sıkılmışsın. Çünkü sen artık bu e, olduğun işle ilgili hiçbir şey yapmak istemiyorsun.
Ben de
Yani sen buradan kurtulmak istiyorsun. Aslında bu sen böyle bunalmışsın, daralmışsın buradan da. Ama bak bu yollara gidip geliyorsun ya, bu yollardan bir tanesinde gidip gelirken de orada sana bir kısmet var. Bak ufak ufak paralar çıkmış böyle her yerden. Şansın çok açılıyor bak. Güzel para kısmetlerin var. Gelecek olan paraların var. Bak sıkıntıların geçiyor. Çok aydınlık çıkmış hanenin içi. Hiç böyle sıkıntın kalmıyor. Çok ferahlıyorsun, rahatlıyorsun. Bak var ya böyle senin iş yerinde çakal gibi biri var böyle. Bak burada çakal gibi çıkmış.
Nusret.
Böyle çakal gibi e, bir insan. Böyle nereden ne kıssam da ne e, yani kar etsem, nasıl yapsam diye düşünen birisi bu.
Nusret. Nusret.
Böyle onda senin çok kısmetlerin var ama hakkını yemiş.
Hala
Evet çok hakkını yemiş. Onda senin çok kısmetlerin var ama bak sen bunun yanından ayrılacaksın ve o sen bundan ayrıldıktan dokuzlu bir vakit sonra e, yani onun işlerinin iyi gitmediğini falan duyacaksın. Hiç de üzülmeyeceksin sen bunun için. Bu sana çok e, şey yapacak yani.
çok hakkımı yiyor.
Geri gel diye çok seni arayacak ama ilahi adalet hiç e, yediği hakların çıkacak ondan, merak etme. Evet bak
Altı yıldır hakkımı yiyor.
başka bir yolda iki kısmetim var. Böyle sevinç gözyaşın çıkmış. Sen sıkıntılarından falan her şeyden sıyrılacaksın, merak etme. Ee, bir evle ilgili bak bir ev alma olayı gibi bir şey olmuş. Onunla ilgili de e, güzel haber geliyor. Olumlu bir haber geliyor. Bu sizin bu ev işiniz de olacak.
Fakir mi?
Evet sizin bu ev işiniz de olacak. Ee, ama ödeyemeyeceğiz diye yani endişe etme çünkü ödenecek. Rahat çıkmış. Hiç sıkıntı falan çıkmamış orada. Çünkü kısmet çok kısmet. Sen kendin e, böyle bizzat kendin işler alacaksın galiba. E, birisiyle ortak ortak işler yapmaya başlayacaksın ve bu sana uğurlu gelecek, güzel paralar kazanacaksın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.